Hocam ameliyat olmaktan çok korkuyorum diyor bazı hastalarımız. Ben de onlara diyorum ki araba kullanıyor musun? Ya da arabaya biniyor musun? Toplu taşıma araçlarına biniyor musun? Tabii ki cevap evet oluyor. Peki diyorum, sen hiç trafik kazası yaşadın mı hayatında? Bir kısmı yaşamış oluyor, bir kısmı yaşamamış oluyor ama bu riskin bilincindeler. Yani biz araba kullanıyorsak ya da arabaya biniyorsak bir trafik kazası yaşayıp ölümcül bir hastalığa ya da travmaya maruz kalabiliriz. O zaman bunu bilerek niye arabaya biniyorsun diyorum. Mecburum hocam diyor. Arabaya binmesem hayatımı nasıl devam ettireceğim? Ben de o zaman şunu soruyorum hastaya. Farkında değilsin ama obezite senin için o bindiğin arabadan çok daha riskli. Peki trafik kazasından korkmuyorsunuz da sizi yüz yirmi sekizden fazla hastalığa sürükleyebilecek, ömrünüzden yılları çalabilecek obeziteden ve onun ameliyatından neden korkuyorsunuz diye soruyorum. O yüzden bu ameliyatı geciktirmeyin. O binmek zorunda olduğunuz araba kadar obeziteden de kurtulmak sizin için bir zorunluluk. Korkmayın. Ne kadar erken başlarsanız o kadar avantajlısınız.